Arkadaşlar tekrar merhaba. Karşınızda Hyundai dünyasının en hızlı otomobili diyebileceğimiz, zaten rengiyle de farklılık yaratan şöyle bir anahtarı var. C hatchback desen değil, mini B S U V desen değil, farklı böyle bir uzay aracı gibi yirmi bir inç jantlarıyla, kırmızı kaliperleriyle, bakın kırmızı dodiklerle, şöyle bakın. Elektrikli araç dünyası nereye gidiyor? Nereye evriliyor? İnanılmaz bir şey. Evet, IONIQ beş N. Gelin birlikte keşfedelim, tanıyalım. Şöyle bir bagajı var, görüyor musunuz? Şöyle zaten anahtarı var demiştim. Tamir kitiyle beraber. Şöyle bir bagajı var. Şöyle bir pandizotu var. Pandizotu takalım. Sizce süspansiyon bağımsız mıdır? Hep birlikte bakalım. Bence bağımsızdır. Bakalım. Evet, bağımsız gözüküyor. Bağımsız. Alt tarafı dolu olduğu için köşeden şöyle arkadan spor koltukları görebiliyor musunuz? Kapatalım şöyle. Araç spor olduğu için devasal Pirelli lastikle geliyor bu arada. yirmi bir inç jant ve kırmızı kaliperlerle. Aşağıda bakın. Direkt yandan başladım ama yan tarafı çok güzel. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Uzay aracı gibi. Spoiler'in piyano bilekten sonra kırmızı geçmesi, ben sporum diyor. Bakın iki yüz yetmiş beşe otuz beş R yirmi bir inç lastiklerle geliyor. Şöyle etiket fiyatını söyleyeyim. Pazarlıklı fiyatını paylaşmıştım. İlgilenenler olursa araçla ilgili bakın. Torku ve beygiri dört yüz kırk sekiz beygir, yani yedi yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Bu araç seksen dört kilowatt şarj üretiyor. Ön tarafındaki tasarımına şöyle bir kısaca değineyim. Şu kare şeklinde, U şeklinde, dikdörtgen şeklinde bakın far sistemi farklı, değişik. Şurada mat krom kullanılmış. Tam ortadan kırmızı geçmiş. Burada bir ön taraf kamerası var. Alt taraflar komple piyano bilek. Havalandırma ızgarası gerçek. Rengiyle, ön tampon tasarımıyla değişik bir tasarım olmuş IONIQ beş. IONIQ beşin farkında mısınız? Şu keskin hatları çok iddialı. Yani bir sürü kıvrımlar ve keskin hatlar var. Geometrik şekiller var. Bir anda şöyle içeriye giriyor. Ön tampon, alt tampon, difüzör. Şurada bol miktarda havalandırma girişleri var. Elektrikli araç olmasına rağmen bakın.
Şurada radyatör var. Özellikle arka spoilerde kanat şeklinde büyük bir hava girişi var. Çıkış da şöyle bakın. Görüyor musunuz? Aerodinamiği için F birden alışkın olduğumuz stop lambası, fren lambası kocaman. Bakın o çizgiyi ön taraftan üst stop lambadan kırmızı ve alt stop lambayla devam ediyor. Bunun benzerini Opel Astra'da görmüştünüz. Şuradaki difüzör çok çıkıntılı şöyle. Çıkıntının ne kadar olduğunu göstermeye çalışayım. Bakın. İnanılmaz. Geometrik detayları dediğim gibi şuradan yan taraftan da görebilirsiniz. Müthiş. Ve Grup B'de hatırlarsanız Grup B'deki otomobillerde hava girişleri vardı. Gördünüz mü? Alttan, üstten, yani arka tamponun üst kısmından havalandırma girişleri var. Dediğim gibi bu araçta çok detaylar var. Bu detayları bakın şurada anahtar kısmı var. Sizler adına paylaşmaya çalıştım. Evet. Kapı kollarını görüyor musunuz? Açılmaya hazır. Beni bekliyor. Şimdi spor aracı olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın damalı bayrakla, buna damalı bayrak diyorlar spor dünyasında. Bakın Bose spor bir hoparlör ses sistemine sahip. Damalı bayraklar şurada devam ediyor. Bakın mavi dikişler, inanılmaz bir kalite hissi. Çok güzel, beğendim. Bakın şurası boylu boyuna hoparlör olarak düşünülmüş. Ses sistemi, bas sistemi olarak düşünülmüş. Koltukta elektrikli değil. Çok ilginç, manuel. Bakın N logosu. Siyah, nobuk ve deri dikişli bir koltuk. Vay vay vay. Ekranı şöyle bir içine girelim. Kapı kolunu kapatmak için buraya tutacağız. Heh, şuradaymış. Kapı kolunu görmedim. Arkadaşlar sizlerle beraber ben de yeni keşfediyorum aracı. Aslında Hyundai Tucson ve Ion'u çekmek için geldim. Bu biraz sürpriz oldu. Olsun, gelin beraber keşfedelim. Çok değişik tasarımlar var. Bir kere vites F bir şanzıman şuradan değiştiriliyor.
İnanılmaz güzel. Göstergesini açtık. Dörtlüler. Kocaman bir ekran. Şu kısmı hoparlör, ses. Ama şuraya mekanik tuşun konulması çok güzel. Bunu Peugeot da yapıyor. Bunu seviyorum. Navigasyonu filan. Ekran dokunuşuna bakalım. Çok güzel. Zaten artık modern arabaların hepsinde artık bu geliyor. Ekranı buraya televizyonu, videonu koy, izle. O kalitede. Direksiyon çok güzel. Torpidosu güzel, büyük. Ben özellikle şu kısımlara bayıldım. Şurada on iki volt çıkışı var. Burada Type-C çıkışı var. Ekstra Type-C çıkışları var. Type-C C'ye kadar. Start stop buraya konumlandırılmış. Vites burada. Tucson Prime'de olduğu gibi. Hatırlıyor musunuz? Supra modu diye e, videomda paylaşmıştım. Supra Formentor'da. Bakın e, oradan bir esinti, alıntı diyelim. Hyundai N olarak e, buradan gördüğünüz gibi N modlarını açabiliyorsunuz. E, Supra'da çalıştırma yeri de buradaydı. Bu aracın çalıştırma yeri Start Stop burada. Ama direksiyon inanılmaz. N diye artık bir marka yaratmış. Hyundai bu işi başarıyor. Cam tavan var. Cam tavana eşlik eden güzel bir siyah iç döşeme var. Kapkara içi, simsiyah, büyüleyici. Araç elektrikli olduğu için bu sınıfa göre bakın yüksek. Çünkü bataryalar var araçta. Evet, arka tarafta kocaman bir yaşam alanı bizi bekliyor. Ama şu tasarım bakın, boylu boyuna tutma yeri bakın. Bunu bir not edelim. Bu bundan sonraki modellerde, araç markalarında göreceğimiz birbirini taklit edecek bir tasarım olacaktır. Bu tasarım başarılı. Bakın yan perdeler var. Şöyle yan perdeler. He, az daha unutuyorduk. Bu aracın fiyatını soracaksınız. Tabii ki beş N'in fiyatı ne kadar arkadaşlar? Ee, sıkı durun. Geliyor fiyatı. dört milyon sekiz yüz elli bin T L'cik fiyatı. Şöyle bir kol dayama var. Şaft tüneli tabii ki yok. Yani bir, iki, üç, dört karışa yakın bir diz mesafesi var. Şu kırmızı hoparlörler, ses sistemi aracın ne kadar spor olduğunu bize anlatıyor. Hyundai ile ilgili arkadaşlar kısa bir açıklama yapacaktım. Bunu burada bitireyim. M beşin içinde e, Koreli üretici arkadaşlar biliyorsunuz Tarihi bizim Anadolu kadar bile değil. Günümüzde yeni bir, şu an şurada bakın. Bakın neler var, görüyor musunuz? Havalandırma menfezi. Yakın tarihimizde bir marka model ama dünyada ses getiren, büyüyen, gelişen bir model oldu. Türkiye'de çok sevildi. Türkiye'de sevilmesi sebebi hızlı anlatacağım biraz. Özellikle Hyundai e, Accent'le, i on'la, i yirmi ile büyük bir müşteri kitlesi elde etti. Özellikle taksiciler, Fiat Egea'nın rakibi oldu Accent'ler ve son olarak da final olarak da bence Tucson S U V kategorisinde çok büyük bir pazar elde etti. Şimdi elektrik dünyasında da Hyundai kendi rüştünü ispatlamaya çalışıyor. Tasarımlarıyla, teknolojisiyle bence çok ağır abi rolünü oynuyor. Yani bakar mısınız ön taraftaki tasarım? Sizce dört milyon sekiz yüz elli bin T L'lik fiyatı nasıl? Bu otomobil alınır mı? Bu otomobille ilgili yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka aşağıya belirtin. Merak ediyorum. Bu otomobil kaç kişiye nasip olur? Şöyle ön camda head-up display olduğunu da görüyorum. Bu araçta yok yok. Spor araç olarak bence alabileceğiniz en iyi elektrikli araba araçlardan. Bu araç için uygun bir zamanda test sürüşüne gelmek istiyorum. Bu aracın test sürüşünü yapmak istiyorum uygun bir zamanda. Ee, o yüzden takipte kalın. Ee, yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağıya belirtin. Kullanan varsa mutlaka vardır. Videomun da yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Benim için e, çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. Her geçen gün, e, gün büyüyen bir takipçi sayımla, takipçilerimle, sizler sayesinde büyüyen bir kanalım var. Kanalımda beni desteklediğiniz, takip ettiğiniz, videoları beğendiğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, bugünlük bu videomun da sonuna geldim. E, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.